Evet, yirmi dört Haziran iki bin yirmi üç. Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, dairede ufak ufak sona doğru geliyoruz. Burada bu Wi-Fi yeriyle ilgili, dolapla ilgili burada önünde bir kapak olacak. Bu fiber ve şeyler için. Evet, sekiz milim parke kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi e, yerden ısıtma yaptığımız için delikli şilte. Delikli şilte tercih ettik. on milim derziyi de kullanmamızın sebebi de o. sekiz milimle. Burası yatak odası. Burada giyinme odası, dolaplar gelecek. Bu arka balkon. Onun cam balkonu gelecek. Ufak ufak sona doğru geliyoruz. Allah izin verirse. Banyoda bir böyle bir boy dolap var.